Değil mi? Bir an bile estaizu billah ve men ya'şu an zikrahmane nukayyid lehu şeytane ve lehu karinun. Bir an bizi unutsalar şeytan hemen ensesini onları geçiririz bile Mevla. Şeytan ensesini geçti mi bak bir şey olmaz, ye bir şey olmaz, git bir şey olmaz, de bir şey olmaz, dinle bir şey olmaz, hep bir şey olmaz. Ona göre bir şey olmaz. O bir şey olmazlarla önce başlar, sonra başlar isyana, küfre götürmeye. Sonra dinden, imandan çıkarmaya sebep olur. Sebepler ve vesileler çoktur ona. Onun oyunu çoktur. Nefsin oyunu tektir ama o 70 şeytandan daha beter olan nefis bir günah tutturmuş, illa o günah düşürecek. Ama şeytan öyle değil. Şeytan oyuncudur. Sağdan gelir, soldan gelir. İlla bir yerden kandıracak onu yani. İlla bir yerden kandıracak. İmam-ı Azam Efendimiz'e geldiler. Dediler ki ben dedi bir yere dedi bir küp altınım var dedi. Onu koydum oraya dedi. Yıllar sonra çıkartırım. Çoluk çocuk evleneceği zaman da bir anda sıkıntı olur, ihtiyaç olur. Çıkartayım bunu, ihtiyaçlarımı göreyim. Tarla, koca bir tarlaya gömmüş bir yere. Bulamıyorum dedi. Düşünüyorum, düşünüyorum, dualar ediyorum. Ne yapsam bulamıyorum bir türlü dedi. Yani siz dedi illa vardır size bir dua. Ben unuttuğum şeyi nasıl bulurum? Deyince o Müslüman İmam-ı Azam Efendimiz buyurdu ki ona dedi, iki rekat dedi namaz kıl dedi. Yalnız namazı güzel abdest al. Abdestin ihlaslı olsun. Melekler ona şahit olsun abdestine. İhlaslı, edepli olursa melekler şahit olur ona. Hatta abdest dualarıyla olursa daha ihlaslı, bereketli olur, tesirli olur. Ondan sonra 3 defa inna enzelna fî leyletil kadir suresi okunsa, ondan sonra o abdestin sonra dualar ne ibadet edersen dualar kabul olur. Öyle tesirli, bereketli olur. Allah'ım sünnet-i seniye üzere yaşamaya muvaffak kılsın. Neyse, güzel abdest al dedi. Kendin şunu kararı ver. Ben namaza durduğum zaman da Rabbimin huzurundayım. Ben Rabbimi göremesem de o beni görüyor mu? Görüyor, şüphesiz görüyor. Bu şekilde Allah-u Teala seni gördüğünü düşün, o bile yeter dedi yani. Halbuki Mevla'nın gibi olma hali olması lazım bizde ama namazdayken Mevla'yı görür gibi olma hali nerede? Mevla'nın bizi gördüğünü bilir gibi olma halimiz var ya, bizim kendi halimiz. O hali yakalasak bizim için ne büyük şeref değil mi bu? Ne büyük şereftir o. Mevla'nın bizi gördüğünü bilmek bile bir şeref ama nerede o makam işte? Hadi duralım biraz sonra namazı işte. Duralım iki rekat namaz kılalım. Kabir namazı kılınır gerçi yatsıdan sonra da. Ya bir de istiharesi olan varsa istihare namazı kılabilir. Onlarca namaz kılması iyi olur yani. Teheccüde çünkü kılınacak namaz. Yani teheccüde de en kıymetli vakit. İki rekat dedi ona namaz kıl. O namazda Mevla'dan başka hiçbir şey düşünme. Allah-u Teala şu anda beni seyrediyor. Rükûma bakıyor, kıraatımı dinliyor. Gözüme bakıyor, kulağıma, elime, ayağıma bakıyor. Sünnet seni üzere kılıyor mu, tadil erkan var mı yok mu? Hepsine bakıyor Mevla.
Bu şekil üzere namaz kıl dedi. Bir an bile Mevla'dan gafil olma dedi ona. O zaman dedi bulacaksın dedi. O da o namazın dışında bir dua var ki o duayla bulurum diye düşünüyor tabii. Öyle bir namaz kıldı ki namazın birinci rekatta hiç Mevla'dan bir an bile gafil değil. Şeytan yaklaşamadı buna. İkinci rekatta namaz Allahu Ekber dedi. Ondan sonra secdeden kalktı. Tam Fatiha okurken yine Mevla ile kontak kurmaya başlıyor. Ya şeytan giremedi hiç. Ondan sonra tak aklına geldi. Falan yere gömdüydüm diye. Şeytan 20 sene önce, düşünsene 20 sene önce gömdüğü yeri buldur bak. O dükkan geliyor, çekler geliyor, senetler geliyor, hanım geliyor, çoluk çocuk geliyor. Oradan buradan şeytan nereden girdiyse olmuyor bir türlü. Giremedi içeri ya. Adam kalbi giremedi. Ellezî yuvesvis fî sudûrin nâs. Yani o şeytan öyle bir şey iblis ki insanların kalplerine girip vesvese veriyor. Damarlarına geçiyor. Mevla fırsatı vermiş ona. Kalp damarlarına geçiyor. Ondan sebep sonuç ne oldu? Sonuç bak en son buldurdu ona buldurdu. Demek ki bir insan şuradan şunu anlayalım arkadaşlar. Aynı şekilde bu şu huşu üzere, bu ihlas üzere biz Mevla'nın huzuruna dursak ve Mevla'yı bir an bile unutmamaya gayret edip de bu noktada mücadelemizi tam manasıyla verebilsek o zaman biz Mevla'yı buluruz ya. Hakikaten buluruz Mevla'yı.